Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi Burcu?
Hayatım tabii ki biliyorum.
Senin için her şeyi yaparım ben.
<laughs> Ben de yaparım.
Sana her şeyin en kıymetlisini, en güzelini vermek istiyorum ben. Çünkü sen benim en değerlimsin.
<laughs> Hayatım, sen de benim en değerlimsin de... Senin canını sıkan bir şey mi var? Hani sanki böyle bir şeyi söylemek istiyorsun da söyleyemiyormuşsun gibi.
Yok bir şey söylemek değil de ben sana bir şey vermek istiyorum. Yani şöyle...
Evet, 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 evet. 10 kere evet, 100 kere evet, 1000 kere evet, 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 evet.
Ayaz ne oluyor?
Tamam, korkma, bir şey olmaz.
Nasıl korkma ya? Kaldık burada. Çok mu yüksek?
Eh yani biraz.
Ay, Ayaz ben çok korkuyorum.
Ben çok çok özür dilerim. Ben şey zannettim işte.
Ya asıl ben özür dilerim. Yani sana layık değil ama. Ya üstündeki taşlar da gerçek değil zaten. Çakma da işte. Ya Burcu beğenmediysen gel değiştirelim.
Ya saçmalama. Ben çok sevdim, bayıldım hatta. Ya hayatım zaten bizim böyle gerçek değerli taşlara falan ihtiyacımız yok ki. Gerçek olan da, kıymetli olan da bizim aşkımız. Gerçekten bunlara hiç gerek yok.
Ya ne bileyim ben. Böyle bir şey vermek istedim işte. Her baktığında beni hatırlarsın diye.
Seni hatırlamak mı? Sen önce buradasın, sonra da burada.
Bütün dünyayı ayaklarına sermek isterdim.
<laughs> Hayatım benim bütün dünyaya ihtiyacım yok ki. Sen ol bana yeter.